Hadi verelim tarifleri.
Evet, hemen verelim. Patlıcanlı ama çok güzel bir börek yaptık bugün. 4 adet yufka kullandım ben. 2 adet aygazın üzerinde közledik, soyduk ve iyice yıkadıktan sonra onları ince ince kıydık, hazırladık. 1 çay bardağı maden sodası, 1 çay bardağı süt, 3 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım demet maydanoz, 1 su bardağı peynir, üzeri içinde 1 su bardağı kaşar peyniri ve 1 tutam sosu için tuz kullandım. Çünkü peynirin tuzu yeterli gelmeyebiliyor. Tuzlu biraz olursa seviyoruz.
Hı hı.
Öncelikle ne yaptık? Bütün sıvı malzemelerimizi buluşturduk. Patlıcanı içine attık ve diğer taraftan beni sinirlendirmeseydiler bilmem nasıl yapardım ama beni sinirlendirdiler. Parça pinçik ettim yufkaları ve onları da içine ilave ettikten sonra iyice harmanladım ve tepsime döktüm. Üzerine kaşar peynirini de koyduktan sonra 200 derece fırında altı üstü iyice kızarana kadar pişirdikten sonra da servise aldım. Fındık rüyası yaptık bugün. Ablamın kızı çok da güzel yapmıştı. Geçen gittik. Ay dedim, bunu nasıl yaptın? Çok hoşuma gitti. Bizimkinin de lezzeti çok güzel olmuştur ama onunki kadar görseli güzel olmadı. Onunkiler daha böyle yayılmıştı. Çok hoşuma gitti.
Hmm.
Ellerine sağlık diyorum.
Görüntü çok güzel.
160 gram bitter çikolata kullandım. 100 gram tereyağı, 1 adet yumurta, bir bardak şekerden biraz eksik şeker, toz şeker, 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilya, yarım paket kabartma tozu, 1 su bardağı fındık, 1 su bardağı da damla çikolata kullandık. Öncelikle yağımızı erittik ve altını kapatarak o sıcaklıkla çikolatamızı içinde erittik. Biraz sıcaklığı gittikten sonra yumurtamızı ve diğer malzemelerimizi sırasıyla ekledikten sonra son olarak çikolata ve fındığı kattık. Kaşıkla demişti. Belki ondan yayılmadı benimki, havanın da durumundan dolayı. Ben onları ellerimle yuvarlayarak koydum. Hafif yayıldı ve çatladı. Güzel bir kurabiye oldu. Afiyet olsun diyorum efendim. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, hoşça kalın.
Ellere sağlık Emine Sultan. Evet efendim.
Tek Rumeli'den ayrılmayın efendim.
Lütfen çok fazla dışarıya çıkmayın. Hava çok soğuk. Biz şimdi biraz